Selamlar herkese. Bugün Black Friday nedir? Bundan bahsedeceğim. Öncelik olarak nedir bu kara cuma? Nedir bu muhteşem cuma? Bunu açıklayayım arkadaşlar. Arkadaşlar, Amerika'da uzun yıllardan beri Şükran Günü'nden sonraki cuma yapılan bir alışveriş çılgınlığı aslında. İlk etapta bu dükkanlar kepenklerini erken açıp geç kapatmasıyla başlamıştır. Fakat daha sonra işin içine indirimler vesaire girince şunlar yaşanmış. İşte trafikte birçok araba yer bulamamış, koyacak yer bulamamış, insanlar birbirini ezmiş vesaire. Bunlar olunca 1961 yılından itibaren bunun ismine Black Friday denmiş. Daha sonra da bu globalleşerek birçok ülkede uygulanmaya başlamış. Ülkemizde de biliyorsunuz birkaç senedir var. Peki tüketici neye dikkat etmeli bugünlerde? Arkadaşlar şöyle, satıcıların maalesef içerisinde kendini akıllı <laughs> zanneden satıcılar da mevcut. Kurnaz satıcılar mevcut. Bu kişiler fiyatları, normal ürün satışının fiyatlarını birkaç hafta öncesinde veya birkaç ay öncesinde kademe kademe arttırıyorlar. Bu %10'luk bir kısım bu arada, yani %90'ı bu indirimlerin doğru. Fakat %10'luk kısım kademe kademe arttırıp o gün geldiğinde indirim varmış gibi gösteriyorlar. Peki bu kalan %90'lık kısım, yani bu doğru stratejiyle ilerleyen insanlar, satıcılar ne yapıyor? Arkadaşlar tamamen stratejik bir şekilde davranıyorlar. Yani o gün gelmeden önce, Kara Cuma ya da işte Muhteşem Cuma gelmeden önce sattıkları ürünlerden daha fazla stok çekiyorlar. Ya da teknolojik ürünler satıyorlarsa genelde daha çok dolarla alır, ithal ürünler olduğu için. İthal bir ürün satıyorlarsa daha önce biliyorsunuz ülkemizdeki dolar kurunun durumunu birkaç ay önceden daha fazla stok alıp bekletiyorlar. Daha sonra Kara Cuma ya da Muhteşem Cuma geldiğinde yüksek indirimlerle satılıyor bunlar. Yani tüketici için evet gerçekten %90'ı bu indirimlerin gerçek. Sizin burada yapmanız gereken, ihtiyacınız olan bir ürün varsa ve o günü bekliyorsanız öncesinde fiyat araştırmalarını yapın ve yaptığınız fiyat araştırmalarına istinaden indirimdeyse ürün, gerçekten indirimdeyse satın alın. Böyle bir uyarı yapmak istiyorum. Peki bu satıcılara nasıl etkiliyor? Burası da önemli. Şöyle, eğer stratejik planlar yapabilen, birçok bir sonraki adımları görebilen bir e-ticaret satıcısıysanız, dedi az önce söylediğim gibi öncesinden daha fazla stok çekebilirsiniz veya kur farkından kaynaklı, yani ithal bir ürün alıyorsanız kur farkından kaynaklı birkaç ay önceden daha fazla stok çekerek ürün alabilirsiniz. Böylece o gün geldiğinde sürümden kazanacağınız için o alışveriş çılgınlığından yararlanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde eklemek istiyorum. Yani buradaki temel amacım şuydu aslında, alıcılara yönelik bir video çekmek istiyordum.
Temel amacım o alışverişlerin çok fazla DM'den soru geliyor çünkü o alışverişlerin %90'ı gerçek. Dediğim gibi ihtiyacınız olan bir ürün varsa öncesinden fiyatlarını kontrol edin. Eğer siz bir e-ticaret satıcısıysanız aynı ürünün daha ucuzunu bulmak yerine, çünkü yani birine satacaksınız bu ürünü. O yüzden karşı taraftaki müşteri de memnun olmak zorunda. Yani oradaki sadece maddi açıdan düşünmeyin durumu. O yüzden aynı ürünü daha fazla stok çekerseniz zaten bunu siz de biliyorsunuz. Daha fazla, daha ucuza almış olursunuz. Yani alırken kazanmış olursunuz. Eğer bunu yapamıyorsanız veya aynı ürünü, aynı kalitedeki ürünü daha düşüğe alamıyorsanız lütfen illaki orada indirim yapmak zorunda değilsiniz. Yani lütfen bu adımı atmayın. Yani tüketiciyi mağdur etmeyin kısacası. Sevgiler.